Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsunuz. Ben Emine. Sevgililer Günü laneti serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda İngiltere'ye gideceğiz. İngiltere'de yaşanan aslında çok üzücü ve sonunda çok şaşıracağınız bir olaydan bahsedeceğim. Ben bu davayı öğrendiğimde çok yani ilginç gelmişti bana. Çünkü kurbanın kendisi çözdü davasını. Eğer bu tarz olaylara ilginiz varsa ve bu videoların da devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, Instagram hesabım da buralarda bir yerlerde olacak. Oradan da benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu sıralar e, uzun zaman YouTube'da video paylaşmadığım için bildirimlerim hiçbir şekilde gitmiyor takipçilerime. O yüzden bildirimlerinizi açtığınızdan ve videoyu beğendiğinizden emin olursanız gerçekten çok sevinirim. Bana ve algoritmama çok fazla yardımcı olur. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara veya onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Eğer bu tarz olaylardan etkileniyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Diğer eğlenceli içeriklerimin olduğu ikinci kanalımı takip edebilirsiniz.
nine one one, what's your emergency?
Uh, sixteen Londonderry Square. I, I need to report.
Bugün İngiltere Suffolk'ta doğmuş olan Matthew hakkında konuşacağız. Matthew ailesi ve arkadaşları tarafından herkesle anlaşabilen, kötü niyeti olmayan, yani çok böyle ılımlı birisi olarak tanımlanıyordu. Kendisinin bilgisayar ve bilgisayar oyunlarına çok büyük ilgisi vardı. Gününün çoğunu evinde bilgisayar oyunları oynayarak geçiriyordu. E, bilgisayar oyunları oynamadığı zamanda da o oyunlarla ilgili olan forumlarda insanlarla iletişime geçiyordu. iki bin altı yılında fizik bölümünü kazandı ve üniversiteye başladı. Üniversitede de başladığı yıl Joanna isimli bir kadınla tanıştı ve onunla bir ilişkiye başladı. İkili ilişkilerini bir adım daha öne taşıyarak Nottingham'da bir eve çıktılar. Birlikte yaşamaya başladılar. Aslında ilişkileri zaten normalde de çok güzeldi ama birbirlerine bağlayan ortak özellikleri vardı. Joanna da oyunlardan çok hoşlanıyordu. Bilgisayar oyunlarını oynamaktan çok hoşlanıyordu. Ve ikili sürekli yalnız kaldıklarında sürekli böyle online oyunlar oynuyorlardı. Advance Wars isimli bir oyun vardı. Bu oyunu çok seviyorlardı. Sürekli bu oyunu oynuyorlardı ki iki bin yedi yılında bu oyuna ait bir forum açmaya karar verdiler. Forumları zaten bir önceki dava videomda da bahsetmiştim. Sims var. Sims hakkında bir forum açıyorsunuz ve Sims'te oynayan insanlar oraya geliyor ve oyunla ilgili düşüncelerini, gelişmeleri, farklılıkları yazıyorlar ve böyle bir etkileşim sağlıyorsunuz bu forumda. Ve bu ikili de bir forum açtılar bu oyunla ilgili. İkili forum açtıklarında doğal olarak gizlilik sebebiyle kendi isimlerini kullanmadılar. Matthew forumda Shade ismiyle var oldu. Joanna da Jojo ismiyle var oldu. Bu forum kısa zamanda e, sıkı takipçilere sahip oldu. Yani günde en azından bir kere birisi oraya girip Bir paylaşım yapıyordu ya da bir şeyler oluyordu. Yani sürekli etkileşimi devam ediyordu bu sayfanın. Çok fazla takipçisi yoktu ama olan takipçileri sıkı takipçileriydi. Ama her zaman olduğu gibi bu forumda da birisi diğerlerinden çok daha fazla takılıyordu. Joanna ve Matthew dışında. Eagle the Lightning kullanıcı ismiyle olan birisiydi. Üçlü forumda çok fazla takıldıkları için çok fazla muhabbet, sohbet ediyorlardı ve bu arkadaşlık kurmalarına sebep oldu. Eagle the Lightning isimli bu kişi bu forumda toplamda sekiz saat geçiriyordu günde. sekiz saat boyunca bu forumdaydı. E, dışarıdan bakıldığında gayet böyle garip bir şeymiş gibi görünebilir ama Joanna ve Matthew için bu çok mutluluk verici bir şeydi. Çünkü birisi onların forumunda böyle sekiz saat boyunca takılıyordu. Demek ki forumu seviyordu, ilgi duyuyordu. Ve bu yüzden Joanna ve Matthew bu Eagle the Lightning isimli kişiye müteşekkirlerdi. İlk başta Joanna ve Matthew bu kişiyle sadece oyun hakkında konuşurken bir süre sonra artık daha günlük şeylerden, daha kendi hayatlarından, yani kendilerinden bahsetmeye, daha arkadaşça sohbetler yapmaya başladılar. Eagle the Lightning denen bu kişi e, aslında Matthew'la da konuşuyordu ama bir süre sonra ilgisini Joanna'ya verdi. Jojo ismini kullanıyordu Joanna demiştim bu forumda. Ama ikili, yani Joanna ve Matthew bu Eagle the Lightning'in Joanna'nın kadın olduğunu bildiğini düşündüler. Yani zaten başta sorun etmediler. Çünkü Joanna'nın özel bilgileri yoktu. İşte cinsiyeti, yaşı, yaşadığı yeri, hiçbir şey yoktu bu forumda. Sadece Jojo ismi vardı. Bu yüzden de hani bir problem olmayacaktır diye düşündüler. Ama gittikçe bu Eagle the Lightning denen kişi Joanna'ya daha fazla yazar oldu. Ona daha fazla mesaj atar oldu. Onu daha çok merak eder oldu. Bir süre sonra Joanna ve Eagle the Lightning denen kişi gittikçe iyi anlaşmaya, anlaşmaya başladılar ve arkadaşlıklarını Facebook'a taşımaya karar verdiler. Facebook'ta arkadaş olarak eklediler. Ya açıkçası hani kötü düşünmüyorsunuz. Kötü amaçlı olduğunu düşünmüyorsunuz. Sadece bir arkadaş olarak düşünüyorsunuz. O kişiyi öyle görüyorsunuz. Joanna da bunu düşünmedi sanırım ve onu direkt Facebook'ta arkadaş olarak ekledi. Bunu kabul etti, bu teklifini. Ve sonra e, bu Eagle the Lightning denen kişinin David Hazel, e, soyadını okuyamıyorum, yirmi bir yaşındaki Almanya'da yaşayan David isimli birisi olduğunu öğrendi. Kendisi Almanya'da yaşıyordu ve bir ofiste çalışıyordu. David'in Facebook profiline baktığınızda bir tane fotoğraf ve on beş tane arkadaşı vardı. Bu arkadaşlar da dünyanın her yerindendi. Yani Fransa'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan, işte İngiltere'den, yani Böyle öylesine o arkadaşları eklemiş gibi görünüyordu. Joanna bunu fark etmedi çünkü özellikle David'in profiline girip de onu stalklayayım, ona bir bakayım diye düşünmedi. Sadece arkadaş olarak ekledi ve onun için konu orada kapandı. Konuşuyorlardı, sohbet ediyorlardı ve sürekli Joanna'ya belki işte sen Almanya'ya gelirsin ya da ben İngiltere'ye gelirim, yüz yüze görüşürüz, buluşuruz gibi şeyler söylüyordu. Hatta artık o kadar obsesif bir duruma geldi ki David günde yüzlerce mesaj gönderiyordu Joanna'ya. Joanna'nın aslında bu durumda birazcık endişelenmesi gerekiyordu ama Facebook'ta adresini, iş yerini, yaşadığı yeri, yani yaşadığı bölgeyi bile paylaşmıyordu. Yani David Joanna'nın yaşadığı bölgeyi bile bilmiyordu. Bu yüzden hani geçici bir şey olduğunu düşündüler ve bir problem olmayacağını düşündüler. iki bin sekizin Haziran ayında Matthew ve Joanna yaz tatiline gitmek istediler. Birazcık dinlenmek, kafalarını dağıtmak istiyorlardı. Bir hafta boyunca tatil geçirdikten sonra evlerine geri geldiklerinde kapılarının önünde bir adam olduğunu fark ettiler ve bu adam David'den başkası değildi. David ta Almanya'dan İngiltere'ye daha önce hiç görmediği, görüşmediği birilerinin evine gelmişti. Söylediğine göre, David'in söylediğine göre evlerini Facebook'tan buldu. Ama Joanna da şöyle söylüyor, yani ben asla adresimi sosyal medyada paylaşmadım. E, hiç kimseye sosyal medyada söylemedim nerede yaşadığımı vesaire gibi ifadeler veriyordu. O zamanlar iki bin sekiz yılında konum paylaşabileceğiniz yerler de yoktu. Böyle konum paylaşıyorsunuz, işte ben şuradayım, ben buradayım diye paylaşıyordunuz. iki bin sekiz yılında bunlar da yoktu. Bu yüzden insanlar sadece tahminen David'in Joanna'nın fotoğraflarından nerede yaşadığını e, öğrendiğini düşünüyorlar. Kapının önünde ikili hiç tanımadıkları bir adamı görünce ne yapacaklarını şaşırdılar tabii ki de. David e, otel parasının olmadığını, bu yüzden kalacak yeri olmadığını söyledi. İkili zoraki bir şekilde David'i kabul ettiler. Toplamda üç gün kaldı David bu evde ve sürekli kaldığında Joanna ile tek başına vakit geçirmek istediğini söylüyordu. Hani işte seninle beraber takılalım, bir yerlere gidelim, Matthew olmasın gibi şeyler söylüyordu ama Joanna bariz bir şekilde David'i reddediyordu. Onunla yalnız kalmak istemiyordu çünkü garip bir davranış bu. Bu yüzden David de Joanna'ya sürekli kağıtlarda notlar yazıyordu ve bu notlarda işte Matthew'la olmamalısın, ben sana daha iyi bakarım gibi şeyler yazıyordu bu notlarda. Üçüncü günün ardından David tekrar Almanya'ya geri döndü ve bu forumda tekrar sekiz saat, günde sekiz saat geçirmeye devam etti. Ve Facebook'ta Joanna'ya durmadan mesajlar gönderiyordu. iki bin sekiz Ağustos ayında David tekrar Matthew ve Joanna'nın evine geldi. İlk geldiğinde ikili her ne kadar David'i tolere etseler ve evlerine kabul etseler de bu sefer bunu yapmayacaklardı. Matthew işte Joanna seni istemiyor, sana karşı ilgisi yok, e, bu yüzden evimize gelmeni istemiyoruz.
Bizi rahatsız etmeyi bırak diyerek David'i reddettiler. Çünkü yani haber vermeden geliyordu David. Birden kapılarında beliriyordu ve bundan kimse hoşlanmaz. Kimse hoşlanmaz. David reddedildikten sonra evden ayrıldı tabii ki de. Eve hiçbir şekilde giremeden evden ayrıldı. O gece, yani bir gece kaldı İngiltere'de ve sonra tekrar Almanya'ya geri döndü ama o gece nerede kaldı, nasıl, geceyi nasıl geçirdi bilinmiyor. E, Almanya'ya döndükten sonra David, e, ikili Joanna ve Matthew bu forumdan David'i engellediler ve hiçbir şekilde iletişim kurmadılar ikili David'le birlikte. Bir iki ay boyunca her şey gayet normal ilerledi. David'den hiçbir ses çıkmadı. Ta ki on dokuz Eylül iki bin sekiz tarihine kadar. Joanna o gün işini bitirdikten sonra eve doğru yol aldı. Anahtarları kullanarak kapıyı açtı ve kapıyı açar açmaz hol boyunca kan izleriyle karşılaştı. Koridorun sonuna kadar bu kan izleri devam ediyordu. Koridorun sonunda bir oda vardı. Odaya kadar devam ediyordu bu kan izleri. E, Joanna da bu kan izlerini takip etti ve odaya girdiğinde erkek arkadaşı Matthew Pike'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Otopsi raporunda Matthew'un kan kaybı sebebiyle hayatını kaybettiği öğrenildi. Matthew'un vücudunda seksen altı tane bıçak yarası vardı. seksen altı tane. Ondan gerçekten nefret eden, ona karşı kinlenen, ondan kurtulmak isteyen birisi bunu yapmıştı. Çünkü hani hırsızlık olsa, işte başka bir saldırı olsa seksen altı kere bunu yapmaz. Bu sırada David Almanya'daydı. David'den hiçbir şekilde ses çıkmıyordu ama bir şekilde büyük ihtimal Joanna'nın Facebook hesabından Matthew'un hayatını kaybettiğini öğrendi ve Joanna'nın profiline bir yazı paylaştı. O yazıyı okuyacağım size. Senin için dua ediyorum. Çok büyük bir acı eminim. Son zamanlarda çıkardığım problemler için özür dilerim. Umarım umudunu kaybetmezsin. Yanında olacağız diye bir gönderi paylaştı. Evi polis ekipleri araştırmaya devam ettiler. Yani çünkü bir ipucunun olduğunu düşünüyorlardı. Hırsızlık olamazdı çünkü evden hiçbir şey çalınmamıştı. Saldırı silahı ortada yoktu. Hani ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Ta ki Matthew'un odasında bir ipucu bulana kadar. Öyle bir ipucu buldular ki buldukları bu ipucu bu davayı çözdü. Matthew'un bilgisayarının yanında masanın üzerinde kanla yazılmış, Matthew'un kendi kanıyla yazılmış üç harf vardı. D A V. Polis hiç vakit kaybetmeden Joanna'ya giderek bu D A V harflerinin ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini sordular ve Joanna bu harfleri görür görmez bunun David olduğunu anladı ve David'i polise ihbar etti. yirmi dört Eylül iki bin sekiz tarihinde olay yaşandıktan beş gün sonra Almanya'da olan David tutuklandı ve İngiltere'ye gönderildi ve mahkeme süreci başladı. David sorgulamaya alındığında suçunu asla inkar etmedi, kabul etti ama bir sebeple bunu yaptığını söyledi. David kendini savunmuştu.
David'in söylediğine göre ikili bir kavgaya tutuşmuşlardı ve Matthew ona çok kötü saldırdığı için David de kendini korumaya çalışmıştı. Yani seksen altı bıçak darbesi kendini korumak için yapılmaz. Kendini korumak için seksen altı kere birine saldırmazsın. Polisin ortaya attığı teori şöyle. Kapıyı açar açmaz David tarafından saldırıya uğradı. Kan izleri girişten itibaren başlıyordu ve bu da demek oluyor ki David saldırı silahını kendisiyle birlikte getirdi. Ve kapıyı kim açarsa ona saldıracağını düşündü. Yani Joanna da kapıyı açabilir, Matthew da kapıyı açabilir. Benim için önemli değil. İkisinden birisi olması da önemli değil. Hepsine saldırırım gibi düşünmüş olabilir diye düşündüler. David, Joanna'nın ne zaman evde olup olmayacağını biliyordu. Onu stalkluyordu, hepimiz biliyoruz. Belki de o sıralarda Joanna'nın işte olduğunu da biliyordu ve bu yüzden Matthew'e saldırmayı da planlıyordu. Hani böyle şeyler de olmuş olabilir. Hani şöyle olsaydı mesela kavga e, girişte başladı, ikili atışmaya başladılar, sonra mutfağa geçtiler. David orada bir bıçak buldu ve sonra Matthew'e saldırdı desek, David kendini korumak için yaptı bunu diyebiliriz. Ama böyle olmadı. Saldırı girişten kapıyı açılır açılmaz başlandı. Bu yüzden e, bu önceden planlanmış bir saldırıydı. iki bin dokuz Mayıs ayında David, Matthew Pykes'ın hayatını sonlandırmaktan suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Hala hapiste diye biliniyor. Ya benim bu davadaki en çok, en, en, en çok dikkatimi çeken olay, yani Matthew'un kendi kanıyla yazdığı D A V harfleri gerçekten tüyler ürpertici. Yani ben mesela kendimi düşünüyorum, öyle bir saldırı altında olsam bunu yazmak aklıma gelir miydi diye. Ama iyi ki yazmış. Yoksa insanlar asla belki de bulamayacaktı. Şöyle küçük bir şüphemden de bahsetmek istiyorum. Joanna birazcık şüpheli görünüyor. Şimdi burada birazcık yani günahını da almak <laughs> istemiyorum ama sadece tahminen söylüyorum. Joanna Facebook hesabını verdi, onunla konuştu, sürekli ona daha da yakınlaşmasına izin verdi. Daha sonra onu oyundan engellediler ama Joanna Facebook'tan engellemedi David'i. Çünkü David bu postu gördü. Hatta Matthew hayatını kaybettikten sonra Joanna'nın profilinde bir şey bile paylaştı. Demek bu da demek oluyor ki Joanna onu engellemedi. Yani bir, bir bir sıkıntı varmış gibi hissediyorum açıkçası Joanna ile ilgili. Siz neler düşünüyorsunuz? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. E, bu dava bence birçoğumuza örnek olacak bir şey. Sosyal medyadan tanıştığınız kişilere çok fazla güvenmeyin. E, bu böyle manyaklar var. E, stalklayıp sizin nerede yaşadığınızı bulan, sizi stalklayan insanlar var. Bu yüzden onlara da çok fazla güvenmeyin. E, nerede yaşadığınızı, işinizi, gücünüzü sosyal medyada paylaşmamaya çalışın. Çünkü bilemiyorsunuz. Kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu bilemiyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadardı. Benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.